Arkadaşlar biz fizik yapıyorum ha.
Arkadaşlar bugün Efe Paşa sitemizin temizliğini üstlendi. Şimdi temizlik yapacak. Bakalım ne yapacak. Hadi Efe'cim kolay gelsin. Evet, Efe şu anda temizliğe başladı. Önce duvarları sıvıyor, temizliyor. Yerleri temizleyecek. Efe kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
İyi.
Çok mu kirlendi?
Evet. Ama güzel.
Evet. Çok mu pisletmişler sitemizi? Tamam, iyice temizle, tamam mı? Güzelce temizle. Tertemiz olsun sitemiz. Ha, aferin. Evet, şu an Efe Paşa görmüş olduğunuz gibi sitemizi temizliyor. Bayağı bir kirlenmiş. Herkes sigara külü atmış. Evet, şu an temizliğimizi yapıyor. İyi temizle. Oh. Ha, söyle. Oy aman beni temizleyecek. Beni temizleme.
Çizeceğim.
Hayır ama ağrır ağrır, bana vurma. Sen normal temizle. Hayır hayır. Bak bana yapma. Sen normal temizle istersen. Çimleri mi temizliyorsun şimdi? Temizle temizle. Bayağı kirlenmiş değil mi? Tamam, çöpe doldursana temizliklerini, kirlilikleri. O çöp kutusunu getir, içine temizle bence. Evet, Efe şimdi fırçasını aldı. Yerde pislikler falan. Ay onu alma, dokunma. Hayır hayır. Hayır. Bırak elini alma bundan sonra. Elini alma. Hayır, fırçanla temizle. Olur mu?
Kokuyor.
Kokuyor mu? Hani sen temizlemiyorsun ki şu anda. Süpürmüyorsun. Temizle, sürt sürt. Yere sürtmen lazım. Yere ha pisliği doldur. Doldur doldur. Elini alma. Elini alma. Efeciğim elini alma onları diyorum sana ben. Evet, Efe şu an temizliğini yaptı. Başka bölüme gidiyor. Efendim? Nereye gidiyorsun?
Hayır çiziyorum.
Evet, temizlikçi Efe Paşa. Temizlikçi Efe Paşa. Tamam. Efe tamam, fazla gitme. Tamam, gel gel gel. Fazla gitme, fazla gitme. Fazla yapma yapma. Evet, Efe şu an temizlik yapacak. Bir dakika arkadaşlar, sitemizin temizlikçisi geldi. Bir saniye. Evet. Arkadaşlar bir saniye. Şu an Efe temizlik yapıyor. Sitemizin temizlikçisi olarak. Sağ olsun geldi, yardım ediyor bize. Fırçayla. Evet, temizliğini yapıyor şu an. Havayı temizliyor. Böyle bir şey yok. Havayı temizledi. Komple temizliyor. Şu anda Efe. Efe. Aman Burak abisi temizlemek istiyor. O izin vermiyor. Tamam, abartma. Efeciğim sen çöpünü doldurur musun? Efe. Doldurur musun sen çöpe? Hani temizlik yapacaktın Efe? Efeciğim hani temizlik yapacaktın? Evet arkadaşlar, Efe temizliği bitirdi. Fazla temizlik yapmadı. Arkadaşlar gözünüze çarpacak ama. Hayır hayır hayır, gözünüze çarpar. Efe kapatalım artık, tamam.